Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kardeşimle şu Şirin'le top oynayacağız.
12. Lan tuvaletteyim mal.
Arkadaşlar 5 dakikalık olacak. O yüzden başlayalım.
Tuvalet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Başlıyor. İlk yarı 5 dakika. İkinci yarı da çekeceğiz. Başla.
Mükemmel tuttum.
Faul var.
Lasti. Kendim bana vurdum. Ne faul var?
Arkadaşlar şeyler yiyecek şeyler çıktı. Şeyler yaşar arkadaşlar. Şeyler ya şurada, ya şurada ya burada yaşar. Başla, devam ediyor.
Tutarika karakterim koyayım.
1
Hayata
1 0
2-0.
1 1 1 1.
Hıtır ya. Attım ya gol.
Yo 2 1. Bir çok çarpışma.
Lol.
3 3 1.
Talika.
4 1. <laughs>
El.
El değil. Vallahi çarpmadı.
Ya sayı kat.
Şair ona baktım, ele çarpmadı vallahi.
El.
4-1 değil, vallahi yok.
Yeter mi? Ben de bu değil sana.
Gol 5-1.
Sen
Şehit takipçileri. Gol.
Ne yapıyorsun ama diyorum.
Kaç kaç 5-2.
Oo, elime battın.
Gol.
Elime battın.
6-2. Yapma, koymasaydım anne. 6-2. Koy topun önüne.
O ben de sana bakacağım. Tut.
6-2.
Bir tut.
6-2. 6 ay 7-2.
Hani kaybetti bir tane?
7-2. 5. dakikada 7-2.
Gol. Saykat gol.
7-2. Dur bir.
Böyle.
7-2.
Saykatta.
Ne 7? 7-2 hadi.
Tut gol.
7-2. 7-3. Al burada 8. Al bu 8 al.
Gol.
8-4.
Hayatı da ben bir tut. Şimdi. Gol.
8-5. 8-7. 8-7. Ay 905.
Siktir.
9-5.
Ne kız?
Seyir bekle seyireceğim. Ha. Gol. Gol. Gol.
Ya amına koydum tam tavalı ya.
Gol.
Ana bana.
Gol.
Aman.
Taş. Taş. Gol değil taş. Gol değil taş. Gol.
Atları sikeyim.
Gol.
Anladın mı?
Arkadaşlar maç bitti. Şeyler şuralarda yazacak.
Atları sikeyim. Ne atıyor amına?
Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın.